Yeşil alan çok önem kazanmaya başladı. O yüzden olan mevcut olan zaten yetmeyen az e, olan bu yeşil alanı e, iyi değerlendirmek, onu korumak adına hepimizin yapacağı bir şeyler var diye düşünüyorum ben. O yüzden e, dediğim gibi ben sanatçılar biraz daha duyarlı olmak zorundalar, e, topluma örnek olmak zorundalar. <laughs> Bizim buradaki bütün ekibimiz bütün projelerimizi çizerken öncelikle yola öyle çıktık yani hiçbir ağaç kesmeden bu işi başaracağız dedik. Tabii ki zorlukları oldu. Ee, en azından süreyi de uzattı, ee, bizim inşaat sürecimizi de uzattı ama e, her şeye rağmen değdi diyorum ben yine de. Burada kendi şehrimde Elazığ'da e, kendi insanlarımı e, bu anlamda örnek olmak istedim. Hani mümkünse tabii yani büyük ev inşaatlarında, apartmanlarda zaten olmaz da yani yapılan böyle tesislerde, şeylerde hiçbir ağaca zarar vermeden bir şeyler yapılırsa çok da iyi olur bence. Bir 18-20 civarında çam ağacını kurtardık. Bu, bu da bize güzel bir gurur verdi. Ne mal olursa olsun. buradaki ağaçların doğaya kazanılması. Yani binanın içinde ağaçları görmemiz bizim çok hoşumuza gitti. İnşallah herkes bu hassasiyeti gösterir.